Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız hadi alın çayı kahveyi. Geçin ekranınızın karşısına. Benim de yeşil çayım hazır. Ay ne güzel, daha sıcacıkmış. Ellerim ısındı resmen. Balkona gir çık. Ay deminden beri hazırlanamıyorum. Yine avizelerim sallanıyor. Dışarıda rüzgar var anlaşılan. Enteresan bir şekilde bu yüksek binalarda oluyor mudur nedir bilmiyorum. Bu evimde bazılarınız çünkü yorumlarda yazıyor. Tam böyle uç kısımda avizenin taşları gözüküyor zannedersem videoda. Şimdi gözüküyor mu bilmiyorum ama evde sanki Allah korusun deprem oluyor gibi benim rüzgarlı havada sürekli avizelerim sallanıyor arkadaşlar. Evet, hazır mıyız? Gündemi değerlendireceğiz. Evet, geçin en rahat köşenize. Sevoş'la hasbihal başlasın. Ay şunları şöyle tutayım. Bugün gene Sevoş'unuz alan temizliği, kapılarım mapılarım silindi. Kendimi ne derler meditasyonlarla, meditatif durumlarla hazırladım. Zaten diyete başladım biliyorsunuz. Pazartesi başlayacaktım. Baktık olmadı. Çarşambaya sarkmıştı. Bugün başladık. Yumurta diyetim, onu bir 5 gün yapacağım. Ondan sonra işte şeker, yağ, bilimum, ekmek her şey yok, yasak. Bakalım bir 21 gün sonra Sevoş'unuz şekillenmeye başlayacaktır. Bazılarınız diyor Sevoş'um iyisin, balık etli falan. Tabii ki ben kendimle yarıştığım için arkadaşlar kendime göre kendimi kilolu buluyorum. O yüzden onu da söyledikten sonra Allah'tan ne derler orantılı kilo alıyorum. Yani her yerim. Yani öyle hani bir bölgesel kilo alıp da bütün vücuduma dağıldığı için belki kiloyu göstermiyorum ama şükürler olsun. Böyle bir ne derler 20 gün, bir ay kendimi tutayım bakalım ne olacak. Hatta artık ondan sonra da yaz geliyor, bahar geliyor. Biraz dikkatli ve temkinli davranayım yoksa elbiselerim olmayacak. Ayol, abi de yeniden dolap mı düzelim yani? <laughs> Yani bu tempoyla takılırsam durum vahim. Evet, ay bu pavyon muhabbeti bitmiyor anacığım. Geliyorum. <laughs> Erken kalkan pavyon hakkında bir yorum yapıyor. Enteresan bir şekilde. Demek ki biz bu kadar pahalılık, bu kadar ilginç şeyler olurken bunlar hiç toplumun ilgisini çekmiyor. Varsa yoksa dizilerle yaşar olduk. Diziyle yatıyoruz, diziyle kalkıyoruz. Bir kişi bana demiş ki size görüşünüze katılmıyorum. Ben pavyonlar veya herhangi bir yer kapatılsın demedim. Ben bir kere yasaklara zaten kökten karşıyım. Her yasak yasaklanan şeyi daha cazip hale getirir. Ben hiçbir şey için, ne film için, ne pavyon için, ne onun için, ne bunun için yasaklansın demedim. Şekil değiştiriyor, kabuk değiştiriyor, dünya değişiyor. Yani zaten pavyon dediğin şey de 50'li, 60'lı, 70'li can çekişiyor. Onun da bitme süresi, evresi gelmiş. Onu söylemeye çalıştım. Yoksa hiçbir şey konusunda, bakın sadece o konuda değil, yasağın doğru olmadığını düşünüyorum. Tabii ki etik, ahlaki, başka kurallar, şunlar, bunlar. Dünyanın cennet olmadığını hepimiz biliyoruz. Bakın şeyde demiş ki, bu neyin kültürü ben anlamadım. <laughs> Kültür ama birisi bana yazmış Seda Sayan sanki. Seda Sayan çorap dedi ayol. Çorap bir kültürdür. Pavyon bir kültürdür dediğini zannetmiyorum. Bakın Rafetelroman da çıkmış. Pavyon polemiğine pavyon kültürü yaşatmamız lazım demiş. Pavyon var ülkemizde. Pavyon kültürü diye bir şey var demiş. Tamam orada canı yanan insanlar da oluyor falandır, fişmandır. Ay çok zannedersem tüm pavyonlara vakıf değil. Gitti herhalde birkaç kaliteli pavyonla kıyaslıyor Rafetelroman diye düşünüyorum. Hemen zaten Sevda Türküsev yapıştırmış, yanlış düşünmüş, yanlış konuşmuş eğer böyle söylemişse diye. Bu polemik nereye kadar uzayacak bilmiyorum ama Can Fıraç ateş gibi savunan ya da ne diyeyim ateş gibi herkese cevap yetiştirenlerden birisi de Mehtap. Ben Popstar Mehtap'ı biliyorsunuz seviyorum. Tatlı kadın ama biraz abarttığını da düşünüyorum artık. Neze vermiş veriştirmiş. Acil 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 pavyona başlaması lazım diye. <laughs> Acil ama niye acilse pavyona gitsin, pavyonda çalışması lazım. Acil bu kıyafet tam ona uygun diye. Zannedersem Nez onun için mi ya da ne demiş? Bir dönem işte pavyonlarda çalışan Mehtap Dilber dansını gündeme gelen Nez'e ateş püskürdü. Bizim için sivri zekalılar demiş. Beynine oksijen gitmiyor herhalde. Nez acil pavyona başlasın diye. Tam giymiş jartiyer kıyafetleri falan diyerek. Ya şimdi hiçbir kadına yani bir yere yakıştırmak, oraya başlasın, öyle yapsın, böyle yapsın demek haklıyken seni haksız duruma düşürür. Anlıyorum yaşadığın üzüntüler, gördüğün manzaralar seni çok bu konuda hassaslaştırmış ve tepkilisin. Ama yani insanların tercihlerine, seçimlerine de bu kadar sert üsluplarla cevap vermek de ne kadar doğru. Ay arkadaşlar yakışmıyor dersin. Ne bileyim işte olmuyor. Yani bunu yapmayın. 15-16 yaşında kızlar var, özendirmeyin demek başka bir şey. Git orada çalış, işte kıyafetini eleştirmek odur budur. Kadının kadına yaptığında kimse yapmıyor, bakar mısınız? Yani şurada kadınlar üzerinden, kadın beden üzerinden konuşuluyor. En sert eleştirileri de yapan kadın. Birbirimizi ezen de kadın. Ben Mehtap'a katılıyorum bazı konularda. Onu da söyleyeyim baştan. Mehtap ama haklıyken bu agresif ve saldırgan tavrı yüzünden hatalı duruma düşecek. O yüzden bir ikazımız olsun Mehtap'a. O kadar sinirlenmeye, öfkelenmeye, bağırıp çağırmaya gerek yok. Suni bir gündem zaten. Ne alaka şimdi yani, sanki bugün mü başladı ya da bir haftadır mı pavyonlar açılmaya başladı? Kapalıydı, yeni mi açılıyor ya da ne bileyim nedir bu anacığım erken kalkan pavyon konusunda konuşuyor. Avrupa yakasının bir dönem Avrupa yakası vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Yalan Dünya, pardon. Yalan Dünya'nın İrem Sakı. Pavyon hep vardı. Bizim Yalan Dünya sanırım birazcık ülke değişti. Yorumlar değişti. Yoksa pavyon hep aynıydı. O dönemde aynıydı. Ben 10 yaşındayken de aynıydı. Bence biraz tepkiler değişti. Yoksa pavyon pavyondu. Biz komedi olarak değindik ama dediğim gibi insanların yaklaşımları değişti. Ben şu an Şu an zamanda bizim de tepki göstereceğimizi, bize de tepki gösterirlerdi diye düşünüyorum. Hani devrik cüvrük yazmışlar. Benimle alakalı değil. Bazen kızıyorsunuz. Okumayı öğren falan diyorsunuz da yazı kötü. Ne alaka şimdi? Değişti. Ben şu an zamanda bizim de böyle bir yazı var mı Allah aşkına? <laughs> Ne diyeyim ya, burayı ben nasıl düzgün okuyayım? Yani bizim zamanımızda tepki göstermediler. Şimdi çeksek belki zaman değişti. Bize de tepki gösterirlerdi demeye çalışmış ama zamanda gekti güktü diye yazmış. <laughs> Sevoş'unuz da bu gekti güktüyü size çevirmeye çalışıyor. Yani onlarınki komediydi. Belki çiğ aldıkları için göze batmadı. Buradaki birazcık daha sanki gerçek hayat hikayesi olduğu için biraz daha insanlara dokundu mu? Bembeyaz elbiseler giymiş, gene kırmızı ayakkabısıyla çatana çatana oynuyordu. Hazar Ergüçlü'nün yeni fragmanlarında. Bakalım bu hafta nasıl geçecek? Bayık bulanlar da olmuş diziyi. Evet, ben de biraz bayık buldum. Çok enerjisi yüksek değil. Felsefi, kelime oyunlarını seven insanların hoşuna gidebilir. Çünkü çok güzel cümleler kullanılıyor aralarda. Ama ben kişisel kanaatimi söyleyecek olursam hem dizi çok abartıldı, hem olaylar çok abartıldı. Yani bu kadar yeri göğü yerinden hoplatacak bir şey olmadı. Var mı sizce? Yani ne dizinin yasaklanmasını gerektirecek bir şey oldu, ne bu kadar. Sadece bir şeyleri ülkede eskisi gibi sanat yapılmadığı için eskiden her sene ne bileyim bir şarkı patlardı, bir sanatçı patlardı. Farkında mısınız? Artık öyle yeni bir şeyler çıkmıyor. Yeni patlayan şarkılar yok. Artık insanlar bunu başka şeylerde arıyor. Bir şeyleri fenomenleştirmek istiyor. Bir şeyleri gündemde tutup onun üzerinden eğlenmek istiyor. Bu bazen bir influencer'ın çöküşü oluyor veya bir influencer'ın çıkışı oluyor veya ilginç bir söz oluyor, ilginç bir tavır oluyor. İnsanlar onların peşinde koşuyor, enteresanlıklar peşinde koşuyor diye düşünüyorum. Yoksa abartılacak bir şey yok. Yani hakikaten kim dedi o sanki pavyon bugün açıldı. Biraz agresyonunu düşürmesi gerekiyor artık. Zannedersen Popstar Mehtap'ında bu kadar agresyona gerek yok. Bir de doğru da bulmuyorum. Kendini ifade etmek için gittin söylemezsem olmaz masasına. Sonra aramızda kalsına. Oradan öbürüne, orada kanal kanal magazin programı falan gezmenin de çok da kendi kariyerin açısından doğru değil diye düşünüyorum Mehtap'a. Yani tamam, fikrini söyledin. Zaten röportaj verdin. Zaten bir magazin kanalına katıldın. Başka bir magazin kanalına katılıp da bu senin sanki milli meselen, şahsi meselenmiş gibi üstüne sahiplenip de bunun üzerinden yürümen de doğru değil Mehtap ya. Sen bir kere niye bu kadar bu işi sahiplendin bilmiyorum ama kendine ediyorsun, yanlış yapıyorsun diye düşünüyorum. Bırak ne istiyorsa giysin. Evet, o da biraz zannedersem bundan nemalanmaya çalıştığı için Başta elbise giydi, şimdi jartiyerler martiyer. Onun tarzı, stili o. Neticede bu direkt dans yapan bir kızdı. İlk çıktığında da işte kalça dansı yapan, o zamanlar twerk yapan bir kadındı bu. Onun için ondan çok farklı bir şey beklememek lazım. O şimdi kendini bu anlamda gündemde diye biraz daha gündeme getirmeye çalışıyor. Olabilir, ona da saygı duyuyoruz ya. İnsanlar bir kişiden, bir merciden izin mi alacak yapacağı iş için ya da davranış için? Onun için kimseyi de fazla yargılamadan, kimseyi de çok fazla, ama tabii ki toplumsal mesajlar önemli ama bu kadar yargılamaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Sanki Sevda Türküsev beni duymuş gibi o yüksek perdeden konuşmalarını biraz azaltmaya başlamış veya benim gibi birçok insan da eleştirmiş olabilir. O çok bağıra çağıra canhıraş konuşmaları, dikkat ettim bugün röportajını sakin sakin veriyor. Çok böyle kavga eder uslupta konuştuğunuz zaman irite oluyor insan, rahatsız oluyor. Ne gerek var? Bir konuda fikir beyan ederken döver gibi, kavga eder gibi konuşmaya gerek var mı? Sakin sakin fikrini beyan edebilirsin. Bugün sosyal medyada, hadi ben eskileri severim biliyorsunuz. Ben eskilerin aşığıyım ya. İşte eski Türk filmlerini. Hala kanalı zaplamam bazen televizyonda bir Türk filmi denk geldiğinde oraya takılır kalırım. İzlemiş de olsam bir daha izlerim. Türkan Şoray filmlerini çok beğenirim mesela. Sosyal medyada Türkan Şoray, Filiz Akın, Hülya Koçyiğit hangisi daha güzel diye bir ay tabii ki açık ara Türkan Şoray sorulur mu ayol? Yani Türkan Şoray derim, başka bir şey demem yani. Tabii diğerleri de güzel kendi alanında ama bir Türkan Şoray'ın enteresan bir aurası vardı. Enteresan bir güzelliği vardı. Filiz Hanım da güzel, Hülya Koçyiğit'in de kendine göre bir güzelliği var. Ama hiçbiri ne enerjisel olarak ne frekans olarak Türkan Şoray'ın yanından bile geçemez ya. Öyle bir göz yok yani. Öyle bir enteresan göz ki yok öyle bir göz. Ya inanılır gibi değil. Benim açık ara Türkan Şoray derim tabii böyle bir şeye katılsaydım. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Evet. Muhabirlerin çocuk düşünüyor musunuz sorusuna Kadir Doğulu'ya sormuşlar. Eşiyle birlikte, Neslihan Atagül'le birlikte zannedersem Miami'deler miydi? Orada bir ödüle de layık görüldüler. O da demiş ki hayranlarımız yapay zeka ile bebeğimizin fotoğrafını yapmışlar. Ne güzel, büyütsünler bile demiş. <laughs> Artık öyle bir şey ki, öyle bir dünyadayız ki çiftlerin resimlerinden yola çıkarak aa işte al sana yapay zeka ile yaptık. Çocukları doğsaydı olsaydı, böyle nasıl bir dünyaya gidiyoruz ya, farkında mısınız? Teknolojinin bizlere kazandırdığı mı diyeyim, kaybettirdiği, bir kere evlere hapsetti. O bir gerçek. Herkes telefonda yaşıyor.
Yani artılar olabilir, belki bir takım şeylerde hayatımızı kolaylaştırdı ama hepimiz telefonlara bağımlı hale geldik. O da ayrı bir konu. Neslihanatagül, Türk dizileri Doğu ve Batı'nın kalbine dokunuyor demiş. Haklı da. Biz dizi olayını bir kıvırmışız ya. Eskiden bu pembe dizi falan derlerdi. Hep böyle Latin Amerika, Meksika falan, Brezilya bunlar güzel yapardı bu işler ama biz onlardan bu tacı devraldık. Türk dizileri dünyanın her yerinde, hatta Amerika'da, Avrupa'da, Orta Asya'da her yerde sevilerek izleniliyor diye düşünüyorum. Tabii ki yıldızlarımız da oralarda büyük ilgi görüyor. Türk dizilerinin yurt dışında başarılarının kutlandığını, Turkish Drama Gala Gecesi'ne katılan Neslihanatagül ve Kadir Doğulu çifti Amerika'da döndü. Neslihanatagül hislerini ve ekrana yansıttığımız duygu ve hem Doğu hem Batı kültürünün kalbime dokunabiliyor olması, bununla gurur duyuyorum diyor. Yani insanların kalbine girmek güzel bir şey, evet. Biz de sizlerle gurur duyuyoruz başarılarınızla. Yazık bu kız çok çekti eşinden ama burada herhalde aşık olan da Neslihanatagül, ne diyorsunuz? Hiç o adam ne yaparsa yapsın tolere etti. Demek ki aşkına sahip çıktı. Bu arada Popstar Mehtap demişken Popstar Mehtap Hülya Avşar'la kuzen olduklarını söyledi. Avşar işte anne tarafından akraba olduklarını falan söyledi ama ben bunu hep söylemedim. İşte öyledir böyledir bir açıklaması olmuş. Bu ara Popstar Mehtap'ı da bayağı bir konuşuyoruz. Hastane sürecinde falan geçmiş olsun demiş, aramış, ilgilenmiş Hülya Avşar. Ondan bahsetmiştim. Ceyda Düvenci de enteresan konuklar alıyor ve enteresan sohbetler oluyor. Birkaç tane böyle sohbet programı var beğenerek izlediğim. Ceyda Düvenci de bunu güzel kıvırdı. NTV'de kalıcı anlaşılan. Konu bu Dilan Çiçek, neydi bu kızın ismi? Hani çenesine menesine bir dolgu yaptırdı da bayağı bir gündemi meşgul etti ya estetikleriyle. Evet, Dilançiçekdeniz estetik kurbanı olmuştu ama o da diyor ki paşa gönlüm öyle istedi de yaptırdım. Yani aslında benimki geçici bir şey olduğu için onun rahatlığı vardı ama diyor işte omuz ameliyat olmuş zannedersem. O ara o süreçte bunalımda mıydı? Gitti yüzünün çenesini kocaman yapmıştı. Biraz da şişti diyor. Normale dönmüş anneden. Ya bu kadar güzel kadınların 41 kere düşünmesi lazım. O kadar güzeller ki ne gerek var? Yani bir de gençler yani bu yaşta. Ay ben bunu söylüyorum diye ay sen kendine bak diyorlar. <laughs> Sanki kötü bir şey söylüyormuşum gibi. Sende de var estetik, sen kendine bak diye. Yani şimdi 20'li yaşlarında, 30'lu yaşlarında kusursuz güzel olan insanların gidip yüzüne dolgu, molgu, çene mene yapması güzel mi sizce? Yapmayın diyorum yani, kötü bir şey mi söylüyorum anacığım diyorum ama beni gene eleştiriyorlar. Ay yeşil çayı da pek sevmem ama ne derler?
Ziyan olmasın yapmıştım. Makyaj yaparken kalmasın içeyim arkadaşlar. Böyle bir durum yaşamış. O da hakikaten koymuşlar o çene neydi öyle ayol? Aa, baya baya şeyli bir çene. Bu arada Beren Saat Belçin Bilgin'le olan bu Belçin Bilgin daha önce Yılmaz Erdoğan'ın eşiydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bu Belçin Bilgin de zannedersem isminin önüne bir harf mi ekletmiş, bir şey mi ekletmiş? Öyle konuşuyordu o da Ceyda Düvenci'de. Öyle bir şey aklımda kalmıştı da gereksiz bulduğum için haberini yapmamıştım. Beren Saat Belçin Bilgin'le olan arkadaşlıklarını anlatmış. Birbirimize olan filtresiz dostluğumuz hiçbir zaman değişmedi. Belçin hayatta hiçbir şeyi filtrelemeden her şeyi olduğu gibi konuştuğum canım arkadaşım diye ondan övgülerle bahsetmiş. Ay Kenan Doğulu yanında, ay yaşlanıyoruz tabii ki hepimiz ama ne kadar yaşlanmış. Hani uzun süre takip etmediğiniz, görmediğiniz, ekranda da sık görmediğiniz insanları bir anda böyle görünce, uzun süre görmeyince o yüzdeki değişimi görüyorsunuz. Saç, sakal bembeyaz olmuş. Enteresan, o kadar değişmiş ki inanamadım gerçekten. Enteresan olmuş. Bakayım burada ne gibi bir haber. Ay bugün enteresan, Özbekistan'da küçücük arabaya 25 tane çocuğu doldurmuşlar her yerine. Ay inanılır gibi değil ve şüpheli hareketlerinden dolayı adam gözaltına alınmış. Sorgulanırken de çocukları cinsel amaçlı organ toplama ve ay birçok bilimum kötü işlerde kullanmak için kaçırmış mı nedir? 25 tane çocuğu ufacıcık bir arabanın içine tıkış tepiş bagajdan magajdan. Ay insanlığımızı yitirmişiz ya, böyle haberleri görünce ben tek bir yerde görmedim. Twitter'da o kadar çok paylaşılmış ki böyle enteresan konulara arada bir değinmek istiyorum. Yani çocuklar üzerinden yapılan hiçbir şeye tahammül edemiyorum yani. Çok enteresan. Nasıl bir acımasızlık. O insan silüetinde başka bir varlık diye düşünüyorum. İnsan olamaz ya. Bu kadar eşya gibi görmek, bu kadar maddesel bakmak, bu kadar her şeye parayla bakmak, çocukları satıp da organını ya da istismara uğramaları için aracılık yapmak nasıl bir bilinç? Oradan kazandığın para ne olur ya? Nasıl kafanı yastığa rahat koyabilirsin? Dünyada ne kadar enteresan şeyler oluyor. Savaş çığırtkanlığı da bu aralar fazla biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Enteresan bir şekilde bir savaş çığırtkanlığı yapıyor. İşte ne bileyim Almanya halkı erzak stokluyor. İşte Rusya'nın tehdidine karşı gibi haberler eminim siz de Twitter'da görüyorsunuzdur. Bir askeri gene hareketlilik. Yok işte oraya F-35 verdi, bize F-16 verdi. Sürekli bu haberleri bazen diyorlar ki pozitif kal, anda kal, pozitif kal, anda kal diyorlar ama etrafımızda o kadar negatif şey konuşuluyor ki nasıl pozitif kalıp da anda kalacağız? Nasıl bunlardan etkilenmeden şeyimizi yüksek, gardımızı yüksek tutacağız bilmiyorum. Ben çünkü zaman zaman düştüğüm zaman akışta kal, anda kal. <laughs> Evin içinde geziyor böyle deli gibi bir kadın. Aa, la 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 la. Hemen o modu yükseltmeye çalışıyorum ama ister istemez araştırmacı yanım, meraklı yanım, çok da meraklıyımdır. Hiç ilgim olmuyor. Alakasız makaleleri okurum, alakasız şeyleri irdelerim. Ne gerek varsa neyime ise benim askeri tesisat, teçhizatlarla ilgili. Bana ne değil mi ya? Savaşa mı gideceğim? <laughs> Ay Sevoş'unuz pek deli, nelerle, ne saçma şeylerle önüme denk geldiği zaman cıcığına kadar onu öğreneceğim, araştırıyorum. Böyle bir enteresan, sizde de var mı bilmiyorum ama bir şeye odaklandıysam, okuduysam, gördüysem hemen girip onu araştıracağım. Detayını öğreneceğim. Gereksiz bilgiler ağı. Yani zihnimi gereksiz şeylerle dolduruyorum aslında. Ömür Gedik de pavyon kültürüyle ilgili konuşmuş. O da demiş ki özellikle evli çiftlerin pavyona gitmesi boşanma sebebi gibi bir açıklaması olmuş. Yani pavyonu bu kadar da masumlaştırmayın diye. Kimse masumlaştırmıyor zaten ya. Zaten evli bir adam pavyona gidiyorsa ilişkisi zaten çatırdamış ya da evde mutsuz da gidiyordur. Yani bir kadına aşık bir adam karısını evde bırakır da pavyona mı gider? Yani olur, hayatta hiçbir şey olmaz değil ama istisnai durumdur yani. Onun için farklı farklı açılardan yorumlarda bitmek bilmiyor. Kıvanç Tatlıtuğ biliyorsunuz yok kaçacak maçacak dediler. Yok Londra'ya yerleşecek. Ay niye kaçsın, suçlu mu? Ya da affedersin bu ülkede yıldız olmuş, sevilmiş, oyunculuğu takdir edilmiş birisi. Neden? Koridorda da ay hiç sevmem. Kavga eder gibi asansörün başında konuşurlar ya bazen. Hemen benimkiler de park sensörü gibi. Orada konuşulanlara cevap veriyor Ceylan. Yani düşünsenize haber yapacağız diye bu kadar da saçma haber olur mu? Niye kaçsın Kıvanç Tatlıtuğ, bu ülkeyi terk etsin? Kaçması için hırsız değil, uğursuz değil, illegal bir işlere bulaşmış bir adam değil. Oyuncu, bu ülkenin sevilen bir oyuncusu. O da haberler çoğalınca kaçıyorlar ülkeden, çocuklarının eğitimi için Londra'ya taşınıyorlar, haberleri doğru değil demiş. Hayır taşınmıyoruz. Film, dizi, reklam projelerimiz burada ve ben burada çalışmaya devam ediyorum. Ayrıca oğlum daha 21 aylık, bu haberlere itibar etmeyin demiş ki hakikaten nereden çıkıyor bu haberler? Yazık değil mi? Niye kaçsın adam? Hani mantığı yok bunun yani. Sanki bu influencer mu? Yani anlık şöhret olmuş, illegal ne bileyim işte böyle krem mrem mi satıyor da kaçsın bu adam? Bu adam oyuncu, işinde de seviliyor, dünya çapında işler yapıyor. Yani neden adam alıp başını kaçsın yani? Ne saçma, kendini ifade etmek için kaçmıyorum diye. Ne kötü bir şey, bakar mısınız? Adam kendini ifade etmek zorunda kalmış ki benim daha çocuğum küçük, yani çıkan haberler doğru değil, niye kaçayım diye kendini ifade etmeye çalışmış. Hakikaten Taşınabilir yani. Aynısı Demet Özdemir'de Yunanistan'da ev almış ya zannedersem. Ülkeyi terk ediyorlar, kaçıyorlar. Niye kaçsınlar ya? Niye ülkelerini terk etsinler? Olabilir, yurt dışına gidebilir, sevebilir, gelebilir. Bu ülkelerinden kaçmak anlamına gelmez ki ya. Kaçmak demek bir daha buraya dönmemek. İnsan öyle olursa kaçmak olur. Yoksa bir insan gezebilir, gidebilir. Dünyanın herhangi bir yerine gider, gelir. Bu ben ya gerçekten insanları anlamıyorum ya. Hakikaten bazen ünlü olmak da zor hakikaten. Düşünsenize. Sizi yapmadığınız şeylerle itham ediyorlar ve siz de bunlara cevap vermek zorundasınız. Vermeseniz şehir efsanesi gibi kulaktan kulağa yayılıyor. Sosyeteden enteresan bir haber var. Uğruna 24 yıllık evliliğini Bettina Maşler'den 2006 yılında boşanan 17 milyon da tazminat ödeyen Cem Hakko bugün Ronit Gülcan'dan boşandı. Çift ortak olarak açıklamada bulunmuşlar. Boşandıklarını beraber duyurmuşlar. Enteresan bir şekilde ağlayanın malı gülene yar olur mu? Birinin yuvasını yıkıp yeni kurulan yuva hayırlı olur mu? Bilemiyorum tabii ki ama işte yani bir bakıyorsunuz ölüyorum diriliyorum diye evleniyorlar. 1-2 sene bile sürmüyor, ayrılıyorlar. Artık hele de bu zamanda evliliktir, ilişkidir o kadar zor geliyor ki bana. Yani yürüyeceğine dair kanaatim neredeyse %10'larda. Eski kafalı olacak da o ilişki yürüyecek. Eski kafalıdan söylemim aile mefhumuna değer verecek. Ne bileyim bir takım kurallara, örflere değer veren insanlar evliliklerini yürütebiliyor. Artık bir değer yargıları azalmış, hele de yeni nesil, o ne diyorlar Z kuşağı falan, onların evliliklerini ben hiç bizim anladığımız manadaki evliliklere benzeyeceğini, öyle evliliklerin kalacağını düşünmüyorum. Hakikaten insanlık değişiyor. Biz bazen algılamasak da insanlık da hızla değişiyor. Bakar mısınız nereden nerelere geldik? Artık telefonlara bağımlı birer canlıya dönüştük. Bundan 20-25 sene önce her şeyi telefonda yapacağımızı söyleseler aklımızın, hayalimizin bir ucundan geçer miydi? Ama hepimizin dünyası bu application'lar falan 10 sene anca herhalde, değil mi? Bu işte arkadaşlık portalları falan en fazla 10 senedir zannedersen bu TikTok'lar, Instagram'lar 15 senedir, tam ucun ucun rakamları veremem bilmiyorum ama böyle bir dünyaya girdik ve o kadar hızlı her şey değişti ki bir 10 sene sonra, 15 sene sonra kim bilir nerede ve nasıl olacağız bilmiyorum arkadaşlar. Evet, Sevoş'unuzdan bugünlük bu kadar. Ülkenin, gündemin konuşulanları bunlardı. Bazı sevimsiz konulara özellikle girmiyorum. Çünkü sizi üzmek istemiyorum. Sevimsiz konular da o kadar çok ki dikkatimi çekiyor. Ama diyorum ki kimseyi üzme Sevda. Daha yumuşak, yatay, eğlenceli konuları seçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bugünlük bak gene pırpır atıyor gözüm. Bu göz gene pır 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 atıyor. Biri magnezyum iç demiş. Doğrudur. <laughs> Belki magnezyum mu alayım? Bu göz pıt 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 atıyor. Buraya gelince oluyor.
Çok enteresan arkadaşlar. Yani saçım topluysa tokalarım düşüyor, gözüm atıyor. Demek yıldızım mı düşük, nedir ne değildir. Şu kameranın önüne geçince oluyor bunlar. Normalde koltukta otururken falan öyle gözüm gözüm atmıyor. Kitlelere hitap etmenin sorumluluğu mudur nedir bilmiyorum ama buraya gelince ben de bir haller oluyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman sevoşta kalın.